Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. on yedi Kasım haftası Yengeç Burçları ve yükselen yengeçleri neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili yengeç burçları, yükselen yengeçler, şimdi size müjdeli bir haber vermek istiyorum. on altı Kasım, on yedi Kasım, on sekiz Kasım tarihinde üç gün geçerli olacak çok güzel bir açı var. Hem Güneş Akrep Burcu'nda olumlu etki alıyorsunuz, hem e, Satürn e, Balık Burcu'nda büyük üçgen oluşuyor haritada. Bu bolluk, bereket, fırsat e, açısıdır. Özellikle Jüpiter'in retroda olması geçmişte ektiğimiz tohumların me- meyve vermeye başladığını gösterebilir. Duygusal anlamda kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Finansal anlamda büyüme getirebilir. Ailevi konularla e, ilgili e, ruhsal anlamda fa- e, farkındalık temaları öne çıkabilir. E, hayatın bazı alanlarında artık diyor ki şans kapıyı aralıyor. İlahi bir destek zamanı. Dikkat edilmesi gereken şey ise burada Jüpiter'de retroda olduğu için e, içsel büyüme vurgusu taşıyor. Büyük adımlar atmaktan ziyade kendi e, değerlerimizi fark etmek ve bunları yeniden yapılandırmak daha kalıcı sonuç verebilir diyor. Güneş Satürn arasındaki önemli açı üçgen özellikle istikrar, olgunluk, sorumluluk bilinci temalarını güçlendiriyor. Uzun vadeli planların, kararlılıkla yürüten, yürütülen hedeflerin desteklendiğini gösteriyor bizlere. E, ciddiyet gerektiren, disiplin gerektiren konular özellikle e, içsel e, gücünü daha disiplinle birleşmesini sağlayabilir. E, kalıcı başarı getirebilir. E, uzun vadeli, uzun ömürlü temeller atılması de, attığınız takdirde desteklenirsiniz. Yaşlı kişilerden ya da otorite figürlerden gelebilecek destekler olabilir. E, baktığımızda bu üç gün çok şanslı, bol fırsatların olduğu birkaç gün değerlendirmek isterseniz ben size bilgi olarak vereyim. on dokuz Kasım'da Merkür e, Akrep Burcu'na geçmiş olacak. Orada artık Plüto ile de şey geçmeden, pardon özür dilerim, Akrep Burcu'nda Merkür, Merkür Akrep Burcu'na geçerken de Uranüs'le karşıtlığı var. Bu Uranüs karşıtlığı biraz e, ani e, durumları beraberinde getirebilir. E, ani beklenmedik sürpriz gelişmeler çocuklarla ilgili, efendime söyleyeyim e, sevgiliyle ilgili, partnerle ilgili işte ani beklenmedik sürpriz gelişmeler sarsıcı uyanışlar demektir. Biraz daha gözümüzün açık olması gerekiyor. Hemen akabinde zaten yirmi Kasım'da Güneş, Ay, Merkür Akrep Burcu'nda kavuşum olacak ve beşinci evinizde bir yeni ay gerçekleşecek yirmi sekiz derecede. Hem Jüpiter'e olumlu açısı var ama Uranüs'e de karşıtlığı var. Satürn'den de olumlu bir destek alıyor. Neptün açısı var baktığımızda. Ee, bu biraz e, Bitmesi gereken, sizi beslemeyen, artık size hitap etmeyen, hayatınızda geçmişten gelen konuları yeniden, yeniden e, bir gözden geçireceğiniz gerilimli bir atmosfer. E, Akrep Burcu gizli kalmış konuları temsil ediyor. Bastırılmış duyguları temsil ediyor. Özgürleş, özgürleşmemiz gereken alanları temsil ediyor. İşte burası çocuklarla ilgili, sevgili partner, borsa konuları, para finans konuları, hobilerimiz, beşinci ev. Ama en önemlisi çocuklar ve ikili ilişkilere vurgu yapıyor burası. Ee, o yüzden burayı doğru değerlendirmekte fayda var. Ee, çünkü bir şeyler bitiyor. Akrep Burcu teması yeni bir şeyler başlıyor. Ee, bu yeni ay başlangıçları ifade ediyor ama Akrep Burcu değişim, dönüşüm, küllerinden yeniden doğmak. Ee, bu enerji de biraz hani e, gergin e, olabilir. Gerginlik getirebilir. Daha dikkatli kullanmamız gerekiyor. E, çünkü yeni ayın genel etkileri gizli kalmış konuların açığa çıkması, geçmişle yüzleşmek, itiraf etmek, itiraf almak, kontrol, güç, teslimiyet temaları, duygusal ve finansal dönüşüm, İlişkilerde ya tam ya hiç enerjisi, arınma, bırakma, yeniden doğuş zamanı diyebiliriz. E, Yengeç burçları tutku, aşk, çocuklar, yaratıcı e, yönünle ilgili derin dönüşüm, e, bir aşk yeniden alevlenebilir retro olduğu için. E, bir tutku seni dönüştürebilir, kalbini açmak, geç, geçmiş aşk acılarını bırakmak, korkularla yüzleşmek zamanı diyebilirim e, yengeç burçları için. Ama dediğim gibi e, ani, sarsıcı, birdenbire olayları da tetikleyecek. Hiç beklemediğiniz, hiç ummadığınız, beklentilerinizin dışındaki olaylar. E tabi Neptün de burada girdiği için işte bu hayallerinizle ilgili olabilir, bir takım hayalleri dönüştürmek olabilir. Hani böyle gerçekle yüzleşmek olabilir. Bu açı altında hani çok böyle e, gerginliği de var. Ama bir taraftan da özgürleşme enerjisi hakim. E, yani ben e, kendi açımdan söyleyeyim, böyle enerjileri seviyorum. E, çünkü Güneş-Merkür kavuşumu farkındalık, çocuklarınızla ilgili, aşkla ilgili farkındalık, içsel aydınlanma, gerçeği anlamak. E, Güneş-Uranüs karşıtlığı ani farkındalık, özgürleşme zincirleri kırmak. Güneş-Neptün üçgenine baktığımızda ilahi yön, işte iyileşme, ruhsal şifa, sezgiler, teslimiyet. E, Buralarda önemli değişim, dönüşüm, çünkü gerçeği fark etmek, zihinsel aydınlanma, ani farkındalık, kendini zincirlerinden kurtarmak ve tabii ilahi akışa da güvenmek diyor. İşte bunu yapabildiğimizde gerçekten çok büyük değişim, dönüşüm garantisi veriyor bu açı bize. Dediğim gibi ben bu açıları çok seviyorum ama herkes için yumuşak olmayabilir. Ama yengeç burçları zaten burada hani suyun vermiş olduğu akışla birlikte bir değişim, bir dönüşüm etkisi gösteriyor. İnşallah kolaylıklarla gelsin, güzelliklerle gelsin ama Uranüs'ün devrede olduğu yerde de ani beklenmedik, beklentilerinizin dışında gelişen olayları verebilir.
yirmi iki Kasım itibariyle de artık Güneş e, Yay burcuna geçecek. Sizin de altıncı evinize geçecek. E, altıncı evde zaten bir ay boyunca kalacak. E, Güneş burada Yay burcunda. E, gezmek, dolaşmak, yayılmak, yaymak, reklamlar, efendime söyleyeyim işinizle ilgili, sağlığınızla ilgili konular, gündemler e, ön plana çıkacaktır. Burada özellikle kendi dış görünüşünüzle ilgili bir değişim, dönüşüm e, içerisine girebilirsiniz. Yöneticisi Jüpiter'de çünkü Yengeç burcunda, e, birinci evinizde belki bir diyet programı, belki sağlıkla ilgili bir kür, e, uzunca bir sürecek bir şey olabilir. İşte kendini yenilemek, kendini değiştirmek, kendini dönüştürmek, e, kimlik, efendim söyleyeyim, e, daha karizmatik hissedebilirsiniz kendinizi böyle dönemlerde. Bunlarla ilgili büyük değişimler, büyük dönüşümler yaşanabilir. Ee, baktığımızda sezgiler değişiyor, dönüşüyor, içsel anlamda aydınlanıyoruz. Ee, bu retroda geçmişle yüzleşmek, gizli konuların açığa çıkması, sürpriz farkındalıklar, kalıcı köklü bir değişim dönüşüm aşamasından geçiyoruz. Sevgili yengeç burçları, bu ayı iyi değerlendirelim. Gizli kalan konular açığa çıkabilir. Ee, bu sizin sakladığınız ya da sizden saklanan konular da olabilir. Çevreniz tamamıyla değişebilir. Arkadaş çevreniz tamamıyla değişebilir. Uranüs çünkü on birinci evde. Arkadaşlıklar, dostluklar, çevre, cemiyetler, dernekler, vakıflarla ilgili konularda vurgu yapar çünkü Uranüs. E, dolayısıyla e, geçmişin e, yüzeye çıkması, farkındalıklar, özgürleşme, kalıcı değişim, dönüşüm, gerçeği fark et, bırak, yeniden doğma yoluna gir diyor bizlere. İnşallah bunu kolaylıkla, rahatlıkla yapalım diyorum ben de. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.